Bu Erzincan'da bir tane yeni bina Selçuk. Maşallah ya, böyle güler yüzlü, genç, dinamik. Nasılsınız? Geliyor mu çağrı?
Geliyor.
Hadi biz başkanımla bir çağrı alalım bakalım. Ne zaman geliyor? Geldi mi şimdi?
Az önce ben görüştüm.
Hemen şöyle yan.
Çalınca buradan mı başlıyor?
Merkezimizde günlük 500-600 kişi çağrı alıyoruz. Yazın 1200 çağrıya kadar çıkıyor. Türkiye genelinde asılsız çağrıda ilk 5'teyiz yine efendim.
Onu söylemeseydim.
Geçen sene de
<laughs> Yani asılsız çağrı.
doğrudur efendim. Yani
Mesela en çok gelen asılsız çağrılar neler?
asılsız çağrı derken efendim yani %30 asılsız, %60
Komutanım gelsene, gel şöyle otur, gel şöyle. Emniyet müdürümüz nerede?
Buradayım efendim.
Yani en düşük il.
En düşük il ilk 5'teyiz efendim.
O zaman Erzincan bu konuda duyarlı.
Duyarlı doğrudur Sayın Valim.
Mesela en çok böyle yani çok ilgi çekip de gelen çağrı ne var mesela?
Efendim yani çok
Var mı böyle çok garipsediğiniz çağrı?
Erzincan'da pek öyle bir çağrımız olmuyor efendim yani.
Duyarlı.
Duyarlı.
He?
Duyarlı.
Benim burada değil ama daha önce Bingöl'de görev yaptım. Orada fay hattının yerinin değiştirilmesine yönelik bir talebimiz <laughs> olmuştu.
Siz ne dediniz? Yarın değiştirelim deseydin. He.
Burada otomatik marş ya.
Evet doğru.
Buralar açılan vakalar. Biz vaka formunu yayınladıktan sonra maviler, kırmızılar kapatılmamış, maviler kapatılmış vakalar olarak gerçekleşiyor.
Bir dakika, tekrar diziyi izliyor.
Şunlar kapatılmış, gidildi, ekipler göndermiş ve kapatılmış vakalar.
Herhalde dizide biri yaralanıyor. Sizi arayıp ne dedi?
Hı hı.
Mesela emniyete gönderdiğimiz zaman
Çünkü cezalar artırıldı.
Evet.
18.823 lira oldu itibariyle.
Asılsız çağrı bugün itibariyle.
Doğrudur. Evet. Evet.
Bekir Bey.
Halen kulağımda bekliyorum çağrılmaz.
<laughs> Erzincan o konuda iyi yani. <laughs> Yani geçen yıl değil mi Zafer Bey?
<laughs>
Hiçbir sıkıntı olmadı yılbaşında. Jandarma bölgemizde de olmadı. Demek ki işlerinizi severek yapıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bekir Bey sen geldin diye çağrı da gelmiyor. Talimatlandırdın mı?
Efendim ben hanımefendiye onun için verdim dedim beni tanıyor herhalde. <laughs> Siz takın.
Çok iyi. Hayırlı akşamlar. Hayır. Nasılsınız? Hamza Aydoğdu, Erzincan Valisi. Buyur kardeşim. Kiminle görüşüyorum? Alo. Hamza Aydoğdu, Erzincan Valisi. Buyur kardeşim.
Ondan sonra
Buğdaylı Toki'de bir gürültü var, öyle mi? Tamam, biz şimdi hemen gereğini yapıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun inşallah. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Buğdaylı Toki'de biraz gürültü var.
Sayın Valim, bu dördüncü ihbar.
Fatih Kahraman Bey, Hamza Aydoğdu, Erzincan Valisi. Yeni yılınızı kutluyorum. Buyurun. İyiyiz, Allah razı olsun. 112 servisimizi ziyaret ettik. Bir çağrı alalım dedik. Size denk geldik Fatih Bey.
Sesimi duydunuz, sesimi duydunuz, şikayetten vazgeçtiniz öyle mi? <laughs> Hadi yap bakalım, nedir konu? Yaşlılarımız var. Tamam. Hemen ekiplerimiz. Tamam. Fatih Bey, şimdi ekiplerimizi yönlendiriyoruz. Siz rahat rahat uyuyun inşallah.
Buğdaylı toplu herhalde muhtemelen.
Hemen gereğini yapıyoruz. Size, eşinize, çocuklara hayırlı yıllar diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi geceler, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben size geçen yıl başarı belgesi verdim mi? Bu sene de veriyorum. Tabii ama çok yani inanılmaz bir pozitif havanız var. Ve yüzleriniz gülüyor bu saatte. Ve sevgiyle vatandaşlara hitap ediyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Gereğini yapın. Cihan Bey, hadi. Bütün hane halkına saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Kolay gelsin.